İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncusu Alp Navruz Instagram hesabında Yürek Çıkmazı dizi setinden paylaşımlar yaptı. Ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videonu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.